Merhaba. Bugün size okul çantamda neler var videosu çekeceğim. Evet, okul çantamı size ilk başta göstereyim bence. Hemen başlayalım. Bu benim okul çantam. Şöyle ipleriyle. Aa, buralarında böyle çizgiler var. Gri gri. Şöyle şöyle. Nasıl gösterebilirim? Şöyle yapsam, şöyle yapsam, şöyle yapsam. İşte iplerim. Şöyle gö- göremiyorsunuz. İşte şöyle burada Adidas yazıyor. İşte heh, bakın şöyle görebiliyorsunuz değil mi? Şöyle işte. Evet, hemen içine geçelim çünkü uzatmadan. Size göstermek. Evet. İlköğretim beşinci sınıf eski bir kitap. Yani beşinci sınıftaydım ben. altıncı sınıfa geçmişim ben. Bu kitap da bitmek üzereymiş. Az kalmış yani. Bu kadar falan kalmış. Şu kadar. Şaka şaka. Daha az. Bu kadar. Bu kadar kalmış. Gördüğünüz gibi buralar çizilmiş işte. Evet. Şimdi ise benim için en önemli olan şey dosya. Yanımdan asla ve asla ayırmam. Bu kadar. Bitti. Çantam bomboş dermişim. Evet. Ve şu an okuduğum muhteşem bir kitap. Tata, Açlık Oyunları. Çok seviyorum ve çok severek okuyorum. Katniss'a bayılıyorum. Ee, bence Prim'in yanına e, Prim'in yanına geçmemeliydi. Hayatın kurallarını Prim öğrenmeliydi. Bu kadar. Başka bakalım. Başka neler varmış. Kalem kutum. Bunu en yakın zamanda değiştireceğim. Çünkü rengi hiç sevmiyorum. beşinci sınıfa geçerken almıştım. Şimdi biraz ziyan olmasın diye kullandım. Ee, bilmiyorum. Yoksul insanlara verebilirim. Ve yanında hep bulundurduğum, sınavdan önce yediğim, teneffüslerde yediğim şey Lollipop. Ve bence yanınızda en çok bulundurmanız gereken şey çorap. Beden dersinden sonra hemen çoraplarınızı değiştirin. Çünkü çok kötü koku, koku yapabilirler. Spor ayakkabılarının içinde. Ve eğer çorabınız kaçarsa onu e, belli etmemek için yapılan ojem Gabrini'nin numarası üçtür. Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Bunlar gereksiz şeyler yani pek fazla kullanmıyorum okulda. Telefonum. Ama bundan teneffüslerde hep dinliyoruz. Bakalım açabiliyor muyum? Aa, hı. Ve teneffüslerde hep dinlediğim şey iPad'im. Ki şu an şarjı bitmiş elimde. Gördüğünüz gibi. İnce bir şey sahip. O yüzden öğretmenler fazla hani fark etmiyorlar. Bunu dinlemek için ses bombam. Yani bu e, çok ses çıkarıyor. Bu diye hani insanları korkutuyoruz bazen teneffüste. Ve bitti. Çantamın gerisi bomboş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Takipte.